Mert Mekatronik kanalına hoş geldiniz. Bizi farklı yerlerden takip edin. Merhaba efendim. Python programlamanın yirminci dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde list comprehensions konusunu işleyeceğiz. List comprehensions aslında muhakkak bilmeniz gereken bir olay değil. Fakat kodlarımızda bazen işlerimizi kolaylaştırmak için bu metodu kullanabiliyoruz. Kısaca list comprehentions'ın görevi belli bir elemana sahip olacak list objesini kısa ve kolay bir şekilde oluşturmamızı sağlar. Örneğin sizden bu videoyu durdurarak şöyle bir şey yapmanızı istiyorum. birden yüz bine kadar hem ikiye hem üçe bölünebilen tam sayıları bir liste objesinde tutmanızı istiyorum. Ben de şimdi sizin için bu kodu yazacağım. Bunun için bir boş liste oluşturuyoruz. Daha sonra for döngüsüyle birden yüz bine kadar sayıları range generator objesiyle gezdik. Eğer gezdiğimiz bu sayı hem ikiye hem üçe bölünüyorsa listemize ekledik. Ve bu şekilde ne yaptık? Kodumuzu başarılı bir şekilde yaptık. Peki bu işlemin daha kolay yolu var mı? Bu işlemin daha kolay yolu list comprehensions ile oluyor. Şöyle bir örnek yapalım. Daha sonra ne yaptığımızı açıklayalım. Sayılar adlı bir değişken türetelim. Sayılar adlı değişkene bir list obje atacağız. Fakat list objesini list comprehension ile atacağız. X değişkenleri atansın ve bu x değişkenleri birden yüz bin bire kadar değerler içersin. Ve bu değerler her geldiği zaman bir kontrol aşamasından geçsin. Bunu da şu şekilde yapacağım. Eğer x ikiye bölümünden kalan sıfırsa ve x'in üçe bölümünden kalan sıfırsa atılsın. Böyle bir şey yaptığım zaman ve print sayılar dediğim zaman ve programı çalıştığım zaman göreceksiniz ki tek bir satır ile birden bin bire kadar hem ikiye hem üçe bölen sayıları bu şekilde atamış oldum. Az önceki yazdığım kod satırlarını bir satıra indirgemiş oldum. Yazılımcı ve iyi bir yazılımcı eğitmeni olarak kendi görüşümü anlattım. Hiçbir şeyi ezber olarak anlatmak istemiyorum. Neden kullandığımızı ve mantığını açıklamak istiyorum. Yani list comprehensions yap kullanmak zorunda değilsiniz. List comprehensions özel bir şey değil. List comprehensions kullanmadan da yapmak istediğiniz her türlü işlemi yapabilirsiniz. Sadece burada belki başka kişilerin kodlarını okurken bir insana böyle bir yöntem kullandığı zaman şaşırmamanız bakımından ya da kodlarınızı kısaltmak için siz de bunları kullanma yöntemlerine gidebileceğiniz için anlatıyoruz. Yoksa list comprehensions gerçekten aman aman bir özellik değil. Fakat bilmeniz her zamanki gibi bu işlerde faydası vardır. Mesela ufak bir örnek yapalım. Örneğimiz şu şekilde olsun. Şöyle bir kişiler adlı bir listem olsun. Bu kişiler işte Mert, Murat, Ece, Merve, Eva, Ali, Mehmet ve Melis şeklinde olsun. Şimdi diyelim ki ben bu kişilerde sadece M harfiyle başlayan kişileri başka bir listeye atmak istiyorum ve şöyle bir yapı kuralım. M ile başlayanlar diyelim. Ve diyeceğim ki burada M ile başlayan her kişiyi buradaki M ile başlayan listeye atacağım. Kişi diyorum ve for kişi in kişiler diyorum. Burada yaptığımız şey şu. Kişiler adlı listede teker teker geziyoruz ve kişileri buraya atıyoruz. Ve atadığımız kişileri daha sonra buradaki kişi adlı değişkene gönderdiğimiz için buradaki listeye eklenmiş oluyor. Ve atmadan önce şunu kontrol etmesini istiyorum. Eğer kişinin baş harfi M ise atsın, değilse atmasın. Bu yüzden ne yapmam gerekiyor? Eğer kişinin ilk harfi, yani kişi sıfır eşittir M ise, hatta in de yapabiliriz. Yani M in kişi or M büyük M yapalım.
in kişi. Böyle bir şey yapıyoruz. Ve daha sonra print M ile başlayan diyoruz. Ve programı çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi baş harfi M ile başlayan herkes ne yapmış oldu? Ayrı bir listeye atmış oldu. Fakat bunu kullanmak zorunda mıyız? Hayır. For kişi in kişiler derdik. Burada da M ile başlayan diyelim tekrardan. Ve daha sonra bu M ile başlayan listesine eğer kişinin baş harfi eş eşittir M ise ya da kişinin baş harfi eşit eşittir büyük M ise M ile başlayan nokta append deyip buradaki kişiyi ekleyebilirdik ve daha sonra bunu da ekranda yazdırabilirdik. Fakat ne yaptık? İşimizi biraz daha kolaylaştırdık. İlla bir kontrol aşaması yapmamıza gerek yok. Örneğin şöyle bir kişiler olsun benim de. Ben şöyle bir yapı kurmak istiyorum. Kişileri kopyalamak istiyorum. Kopya kişiler diyelim. Ve tek yapmam gereken kişi for kişi in kişiler diyorum. Ve print kopya kişiler diyerek buradaki listedeki elemanları ne yaptım? Kopyalayarak başka bir listeye atadım. Bu şekilde, hızlı bir şekilde. Veya şöyle bir şey istiyorum. Birden yüze kadar sayıları saklamak istiyorum bir liste objesinde. Hani generator objesi yaratmıyorum range ile. Bunları saklamak istiyorum. Sayı diyorum. For sayı in range birden yüze kadar diyorum. Ve birden yüze kadar sayıları ne yapmak istiyorum? Saklamak istiyorum sadece diyelim. Programı çalıştırıyorum. Ve birden yüze kadar sayıları buradaki sayılar adlı bir listemde ne yapmış oldum? Saklamış oldum. Daha sonra bu sayılar adlı listemde oynayabilirim. Çeşitli işlemler yapabilirim vesaire. Ama ne yapmış oldum? Bu şekilde saklamış oldum. Direkt bu şekilde saklayamazdım hatırlarsanız. Bu şekilde yaparsam bir jeneratör objesi yaratmış oluyorum. Bakın range bu şekilde type diyorum. Bir jeneratör objesi, range objesi olacak. Bu yüzden benim işime yaramayacak. Saklamamış olacak bu değerler. Bu yüzden ne yapmam lazım? Bunu bir list objesine çevirmem lazım. Şöyle bir şey yapsaydım eğer, ya programı çalıştırsaydım, gördüğünüz gibi herhangi bir şey olmayacaktı. Çünkü bu yapı bir jeneratör objesi. Teker teker değerleri çağırıyordu. Detayları zaten daha sonra ileride gireceğiz. Fakat demek istediğimi umarım anlatabilmişimdir. List Comprehensions da özetle bu işe yarıyor. Bu derse ait tüm dokümantasyonları açıklamalarıyla birlikte web sitemizde bulabilirsiniz. Hızlı bir şekilde bu videonun altındaki linklerden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Merhabalar. Python öğrendikten sonra yapmanız gereken en önemli şey o dille ilgili projeler üretmektir. Salt bir programlama diliyle bir proje üretmek neredeyse imkansızdır. Bu yüzden yapmak istediğimiz projeye göre o dile ait frameworkleri öğrenmek zorundayız. Yani iki boyutlu oyun yapmak istiyorsak Pygame'i, veri otomasyonu ve veri çekme işlemleri için Selenium ve Beautiful Soup'u, mikro işlemcide, Raspberry Pi'da, masa üstünde ya da telefonlarda arayüz tasarlamak ve kodlamak için PyQt beş, web sitelerinde backend yani arka uç kodlamaları yapmak için Django ya da Flask'ı, mobil uygulama yapmak için Kiwi'yi, görüntü işlemi yapmak için OpenCV'yi, web sitelerinde örümcek ağı yazılımını kurmak için Scrapy gibi kütüphaneleri kullanabiliriz. Tüm bu setleri ve daha fazlasını Mert Mekatronik Udemy'de bulabilirsiniz. Bu videoyu YouTube üzerinden bulduğunuz için açıklama kısmında yüzde elli indirime varan linklerden alabilir ve kendinizi Kurslarla geliştirebilirsiniz. Setler boyunca sorduğunuz tüm soruları Udemy üzerinden cevaplamaya çalışacağımıza emin olabilirsiniz. Programlama yapmak, kod yazmak değil, problemleri çözmektir. Ve problemler karşısında yılmamaktır. Problemlerinizi çözmek için muhakkak Google gibi kaynakları kullanarak araştırma yaparak sorunlarınızı çözmeye çalışmalısınız. Setler aracılığıyla vizyon katmakta ve size neler yapabileceğinizi göstermek en büyük amacımızdır. Setleri bitirdikten sonra kendinize iyi bir temel oluşturacak ve yapmak istediğiniz projeyi artık tamamen sizin hayal gücünüze bağlı olarak geliştirebileceksiniz. Kursları bitirdikten sonra yapmak istediğiniz projeleri hayal gücünüze ve çalışma azminize bağlı olarak gerçekleştirebileceksiniz. Tüm kurslara bu videonun açıklama kısmında indirimli fiyatlar ile elde edebilirsiniz. İyi çalışmalar diliyorum.